Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seçim oyununun ikinci bölümüne de birlikte hoş geldiniz. Seçim oyunu 2'nin ikinci bölümü. Bu sefer gerçekten önemli faaliyetler yaparak bu sefer gerçekten ülkeyi arşa çıkarmak için ve oy toplamak için faaliyetler yapacağız. Tabii ki şu an arşa çıkaramayız. Çünkü daha Cumhurbaşkanı olmadık. Ama bir sürü mitinglerle ve şehirlere koyacağımız yerlerle bunu başarabiliriz. Dilim damağım kurudu resmen. Her videoda kuruyor zaten. Anlam veremiyorsunuz da. Yanlışlıkla yeni oyuna basıyordum. Neredeyse lafını da çok kullanmaya başladım ya. O kadar kullanım olmaz. Arkadaşlar öbür videoyu izlediyseniz ne mutlu bana. Bu videoda da çok daha iyi anlarsınız. İzlemeyenler için de bir önceki videoma gidip izleyebilirler. Veya açıklama kısmındaki linke tıklayarak da izleyebilirler. Önceki videomda en son Mersin'e gitmiştik ama miting yapmaya süremiz yetmemişti. Bugün Mersin'de mitinglerimizi yapacağız ve il merkezleri kuracağız her yere. Mersin'e gidelim şöyle. Etkinlik diyeceğiz önce. Miting. İcraatlarımızı anlatmamız lazım tabii. Eğitim, bebek araba. Bebekli arabayı seçeceğiz. Eğitimi kendi seçecek bizim şeyimiz, faaliyetimiz olduğu için. Bebekler araba süremez. Böyle kodlarım ben o zaman. Ağaç, tren, ağaç, tren, anahtar, anahtar. Ağaçlar treni anahtarıdır, anahtarı. Şiir gibi oldu. Fabrika, eğitim, dünya, tren ve anahtar. Fabrika, eğitim, anahtar. Of, yanlış şeyi bastım ya. Full yanlış bastım. %75 ile gittik ya. En kararsız şehirde, en bize oy verebilecek şehirde %75 aldık. Of ya. Neyse arkadaşlar, moral bozmaya lüzum yok. Devam edelim. Şimdi böyle şehir şehir gitmek yerine bir de televizyona konuk olacağım. Yine reklam çıktı. Şimdi şöyle genel merkezimize bir geri dönelim. Miting yorucuydu.
Hadi. Arkadaşlar bahsetmiştim zaten. Bu oyunda birazcık şeyler var dedim. Bazı yerler çok yavaş yükleniyor diye. TV'ye çıkalım. TV'dekilerin hepsi bize karşıt düşüncede yalnız. AK Parti'yi seçseniz muhalefet oluyorlar. CHP'yi seçseniz muhalefet oluyorlar. İYİ Parti'yi, MHP'yi, HDP'yi neyi seçerseniz muhalefetler. Hadi kendi partinizi oluşturdunuz, ona da muhalefetler. Bunlar ne anlamadım. Bunlar vatan haini. Başlayalım, hazırız. Her zaman hazırız biz. Ağaç. Tank cami. Tank bebek. Bebek. Kitap kitap. Ağaç. Bebek. Tank. Bayağı şu an seri konuşmacılık yeteneğimizi gösteriyoruz ve ağızları açık dinliyorlar. Şu an içlerinden bana beddua ediyorlar. Halk da beni nasıl iyi adammış, bunu başa getirelim de ülke arşa çıksın diyor. Ama buradakiler o fikirde değil. Buradakilerin hepsi bana muhalefet şu anda. Bak devirdik bir tanesini. Şunlar da bebeklerle ilgili ve anahtarla çok soru soruyorlar. Sanırım cevap veremeyeceğimi düşünüyorlar ilkelerimde böyle şeyler olmadığı için. Ama bebeklere de önem veririz biz. Alın işte kapak olsun bu da size. Şu da put. Gerçi insan olduğuna inanmıyorum onun. Her şeyde duruyor. Daha öncesinde de oyun oynadım da ben onu diyorum. Video dışında değil arkadaşlar. Ben öyle bir hainlik yapmam. %100 başarı. Birazcık da il merkezleri kuralım. Arkadaşlar videonun en başlarında çıkmayın, size söylüyorum. En başlarında mesela dilim dönmüyor bazen falan. Ama sonradan toparlıyorum ama herkes en başını izleyip atıyor. Yapmayın böyle bir şey lütfen. Bu oyunun arkadaşlar, bu oyunun tek bir sıkıntısı var, onu size söyleyeyim. Türk yapımı oyunların genel sıkıntısı bu zaten. Ara yerlerde siyah ekran çıkıyor. Biraz o yeri az, az kaplasa da telefonu donduruyor. Mesela PUBG daha çok yer kaplıyor bundan. Bayağı bir çok yer kaplıyor ama telefonu bu kadar kastırmıyor. Ama içerik olarak daha güzel. 50 milyon kat daha güzel. Tabii size göre değişir ama bana ne ya? Bana göre daha güzel. Şuralara bu arada ek sekreter ve yardımcılar alabiliyoruz. Burada kat ekleyebiliyoruz. Burada odayı ekliyoruz buralara. Sekreterin odasına ne yapabiliyoruz? Silebiliyoruz. Kendi odamıza da dekor yapıyormuşuz. Ne işimize yarayacaksa. Hayır, hiçbir işimize yaramayacak ki. Dekor etmeyelim. Halkın partisiyiz biz. Boş harcama yapmayız.
Çok özlü oldu. Kanun teklifi çıkaramıyorum. Politika. Hayır. Ona ihtiyacımız yok. Şimdi her yere il merkezleri kurmamız lazım. Mersin'de konuşma yaptık. Önemli yerlere, her partinin en çok oy alan yerlerine kuracağız. Mesela Konya. Nüfusu aşırı değil ama nüfusu var. Nüfusu çok yine. Ve de AK Parti'nin önemli bir kalesi. Buraya bir il merkezi diktik ki her gün oradan bize az da olsa bir oy gelsin. Sonrasında Kırklareli CHP'nin büyük bir direği bu üç şehir. Ama onlarda da işte yaşayan nüfus az. O yüzden İzmir'e dikmemiz lazım. Aslında İzmir'in de görüşleri biraz karışık. Normalde karışık olmaması lazım ama bakın şurada 28,8 de AK Parti. Demek ki AK Parti burada bir çalışmalar malışmalar yapmış. Şurada Ağrı %65. Van %62. Ya Ağrı burada büyük bir şehir gerçekten. İl merkezine Ağrı'ya kuralım. İl merkezine para yatırıyorum da şey demeyin. Paranın hepsini bitirdin, başına neye harcayacaksın demeyin. Onlar günlük para getiriyor bu oyunda. Oynamadıysanız diye söylüyorum. Zaten MHP'nin, İYİ Parti'nin falan yeri yok. Kastamonu'ya da mı? Bir dakika. Şu Artvin kısımları falan çok kararsız kesimler. Ardahan mesela 36 AK Parti, 26 HDP, 23 CHP, 6 MHP, 4 İYİ Parti. Yani çok kararsız kafası. Artvin'de de mesela nasıl %40 AK Parti. Buranın kafası daha karışık. Rize %64 normal. Trabzon %56, Giresun 53, Gümüşhane. Bakın Erzincan'ın mesela kafası karışık olabilirdi. Mesela HDP'ye kayabilirdi çünkü çok yakınlarında HDP'ler var. En iyi Ardahan'ı buradan ikna etmemiz daha kolaydır. O yüzden il merkezi. Bir gün içinde 3 tane yapabiliyormuşuz. O zaman ne yapıyoruz? Birazcık paramızın tazelenişini görün diye genel merkezimize gideceğiz. Biraz çayımızı kahvemizi içip televizyona konuşmaya çıkacağız Yeti TV'ye. <clears throat> Sayın seyirciler, bugün Gök Parti'nin genel başkanı neyiz? Gök Parti Başkanı Ali Efe Coşan Yeti TV'de konuşma yapacak. Bilgilenmek isteyenler izleyebilir. Saat 19.00 özel yayın. Yeti TV ama bizim düşmanımız. Başa geleyim, bunları kapattıracağım.
Herkes yerini aldı. Hazırsanız başlayalım diyorlar. Başlayalım. Her zaman hazırız. Tabii ki bunlara ihtiyacımız var. Şöyle araba üretmeyi düşünüyorum. Trenler de büyük bir öncelik. Bebeklere en baştan güç vereceğim ki ileride mühendis olup tren üretsin. Saçmalıyorum şu an burada gelenlere göre. Ekonomi çok soruyorlar. Eğitim de soruyorlar ama onlar benim uzmanlık alanım zaten. Tren, araba. Mühendislikle ilgili bayağı bir soru çıktı, bir de araba, tren. Bebekle de azımsanmayacak kadar çıkıyor. Hop hop. Tebrik edin. Teşekkürler, teşekkürler. Alkışa gerek yok. Okey, sesimiz full şu an. Ben vermiyor ya arkadaşlar. Bilmiyorum, o yüzden kusuruma bakmayın. Sesi açıp kısıyorum ve bu reklamın, bu oyundaki reklamların da kusuruna bakmayın. Mesela bunun gibi.
Verdiğin kararları sorguluyorlar.
Sorgulasınlar.
Daha iyisini bildiklerini sanıyorlar.
Bilmiyorlar.
Ama daha bitmedi.
Bitmedi tabii ki.
Daha başlangıç.
Başlangıç.
Kulübü sen kur.
Kulübü kurmayacağım. Ülkeyi arşa çıkaracağım. Sizden daha güçlü bir beynim var. Reklama sövdük arkadaşlar. Siz de sövün. Yalnız bırakmayın beni. Sonra şey başlatabiliriz. Reklamları şiddetle kınıyoruz. Bugün çok yoğun bir gündü. Parti bütçesini hayvan gibi sömürdük. Ama onların hepsi bize teker teker oy olarak gelecek. Bunu unutmayın. Sevgili Gök Parti çalışanları, seçmenleri. Şurada kat eklersek ne işe yarıyor? 20 bütçeye. Oo, wow, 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 wow. Olmaz. Gerek yok. İstanbul'a kuralım mı baba? Baba İstanbul'a kuralım şöyle. Şehri bir görelim şöyle. İstanbul'dakini ikinci seviye yapacağım. Günlük 3 bütçe getirsin. Oh, hayvanlar gibi paramız gitti. Ankara'dakini de yükseltelim. Başkentin ne eksiği var? Ne eksiğimiz var İstanbul'dan? Nüfus eksiği var. Sanayi eksiği var ama burada başkenttir, unutmayın arkadaşlar. Şimdi bana sövmeyin. Ankara'yı savunuyorsun şöyle böyle, İstanbul en kral şehir. Tabii Ankara'yı savunacağım arkadaşlar. Çünkü ben Ankaralıyım arkadaşlar. O yüzden bana hiç caz yapmayın.
Başka nereye kurabiliriz il merkezi? Kafama göre bir yerlere kuracağım. Yozgat'a kurayım mı? Yok. Sivas'a mı kursam? Yoksa Erzincan'a mı? Yoksa Maraş. Şuralarda genel olarak bu Çanakkale'ye kuralım. Çanakkale. Şehitlerimizin anısına kuruyorum bu il merkezi. Evet arkadaşlar. Şimdi 0 liramız. 0 liramız var. Bu ne saçma bir şeydi az önce yaptım. Şimdi televizyona çıkmaktan ya da parti içi değişiklikten başka çaremiz yok. Çünkü 0 lirayla ancak bunu yapabiliriz arkadaşlar. Siz olsanız ne yapardınız? Ya arkadaşlar ben bunun normalde hilesini indirecektim. Paraya hiç uğraşmayacaktım. Tak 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 her yere. Ama maalesef bulamadım. Çok araştırdım. Normalde hileleri de iyi beceririm. Hilekar, sahtekar, düzenbaz bir insanımdır ama bulamadım. Parti finans. Günlük gelir 10 lira il merkezlerinden. Günlük gider de 1 lira genel merkezden. Okey. 9 lira kazanıyoruz. Net olarak 9 lira. Brütü 10 lira. Özel yayına çıktık. Ön yargıları kıracağız arkadaşlar. Kıracağız ön yargıları. Hele buralar ileride geleyim. Buraya adaletli bir kanal yapacağım. Çaktırmayın, hepsini öldüreceğiz. <laughs> Bunu yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bana karşı mı geliyorsunuz? Ya sizden daha iyi konuşmacıyım. Kabul edin bunu. Şu an pek konuşmuyorum ama heyecandan konuşamıyorum şu anda. Hızlı hızlı pata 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 kütür, patır kütür yapıyorum. Uçak. Bundan. Sonra bunu da seçtik arkadaşlar. Bunu, bunu. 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 Köprülerle ilgili ne kadar soru soruyorsunuz? Köprüleri ücretsiz yapacağım başa gelince. Rahat olun siz. Rahat olun. Rahat olun. Zaten zenginsiniz siz. Köprüden size ne? Ama halk merak ediyor. Doğru. Size de hak vermek lazım tabii ki. Arkadaşlar halk çünkü en önemlidir. Kendimizden önce kendimizi cukkaya atmayacağız başkan olunca Gök Parti olarak. Burada Putkan'ın yine duruyor aynı yerinde. Bize muhalefet olmayan o var bu TV'de zaten. O da gerçek değil. Var mumu falan.
Devam. Arkadaşlar, umarım izlediğinizde beğenmişsinizdir. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz yoruma hebele hübele yazmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve bir sonraki güncel videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.